Çıkarken de kimseyi görmedim zaten. İsmail söyleyecekti gittiğimi. Gerçi umurunda mıyım onu da bilmiyorum ya. Kurtuldular işte benden.
Yok Sevgi teyze öyle deme. Kim annesinden kurtulmak ister ki, sen yanlış anlamışsındır.
Keşke güzel Asiye. Keşke herkes sizin gibi temiz kalpli olsa. Biliyor musunuz? İnsan yaşlanınca hiçbir kıymeti kalmıyor. Çöp gibi kenara atılmak isteniyor. Hele bir de param pulun varsa iyice fazla geliyorsun. Çoluğun, çocuğun, evladın ölsün de kurtulalım diye gözünün içine bakıyorlar. Senin bir kalbin mi var? Üzülür müsün? Kırılır mısın? Kimsenin umurunda değil. Oğlum beni istemiyor artık. Ben onun için bir yük.
Allah Allah ya, bir insan annesini nasıl istemez? Benim annem yaşasa var ya ben onu sırtımda taşırım. Bak iyice sinir oldum ha ben bu adama.
Olma oğlum. Olma. Sen yine de kızma oğlum.
Ya nasıl kızmayayım? Sevgi teyzemin kalbini kırmışlar. Sen de topladın eşyaları. Vurdun kapıyı çıktın geldin değil mi? İyi yapmışsın ha.
Ben bugüne kadar istenmediğim hiçbir yerde durmadım Ömer. Hiçbir zaman.
Ben de öyleyim biliyor musun? İstenmediğim yerde bağlasan durmam.
Biliyorum. Sen de benim gibisin.
Ya kıyamam ben sana, ağlama. Burası senin de evin. Sen bizim babaannemizin. Unuttun mu onu? O yüzden canını sıkmak yok. Tamam mı? Duyayım. Duyayım tamam mı?
Tamam. Tamam güzel oğlum. Tamam.
Sevgi teyze seni burada görmeyi özlemişiz.
Evet, hem de çok.
Güzel çocuklarım benim.
Kıyamam sana ben.
Güzel torunlarım.
Kıyamam sana ben. Biz hep buradayız tamam mı? Üzülmek yok. Üzülmek yok.
Güzel çocuklarım. Canlarım benim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.